Bu sene havaların oldukça sıcak olmasından kaynaklı ve gün dönümünde bölgemiz yağış alması hasebiyle bölgemizde bu sene elma, kırmızı erik, sarı erik ve vişne olmak üzere birçok ürün almaya başladık. Bu ürünleri almamızı da havaların çok sıcak olmasına ve bölgemizin gün dönümünde yağış almasına bağlıyoruz. Aslında alışık olduğumuz bir durum değil. Yalnız şu an bahçelerimiz batıdaki bahçeler gibi aynı. Dolu ağaçlarımız hepsi meyvelerle dolu. Çok sık rastladığımız bir durum değil. Bunu da havaların çok sıcak olmasına bağlıyoruz.
Bu sene çok güzel oldu her şey. Elma da oldu, vişne oldu. Armutlarımız var. Havaların sıcağından iyi gitti, güzel gitti. Havalar, her şey güzel oldu. Biz de bunları topladık. Kışın artık reçelini yapacak, hoşafını yapacak. Tüketecek artık.
Bu sene hava çok sıcak olduğu için eriklerimiz ve elmalarımız çok bereketli oldu. O yüzden biz de topladık.